Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, önümüzdeki dönemde dolar T L'de bir krize gidiyoruz ama Sayın Bakan Nebati ile beraber gidiyoruz. Nebati ile krize doğru diyoruz. Peki neden? Acaba Sayın Bakan'ı sevmediğimiz için mi? Kesinlikle hayır. Sayın Bakan akademisyenler ve ekonomistlerle en son bir toplantı yaptı. O toplantıyı işte benim Yeni Çağ'dan kıymetli üstadım Remzi Özdemir'le masa üstüne yatıracağız şimdi. Abi hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. Tüm Avrasyacılara selam olsun dostlara.
Teşekkür ediyorum Remzi abi. Remzi abi hızlı bir şekilde Sayın Bakan neler demiş? E, bunları ben bir izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Diyor ki kur korumalı mevduata geçiş halinde sağlanacak kurumlar vergisi istisnasında minimum vade altı ay olarak başlayacak. Yasal düzenlemede üç ay ama siz onu boş verin, biz altı ay olarak uygulayacağız demişler. Yastık altında tutulan altınların ekonomiye kazandırılması için kuyumcu sayısını bin beş yüze çıkardık demişler. Ben bağlantıyı tam anlayamadım. Üçüncü olarak önümüzdeki günlerde vergi avantajı nedeniyle şirketlerin on milyar dolar civarında döviz bozdurarak kur garantili mevduat hesaplarına geçeceğini tahmin ediyorum. Bu durumda döviz kurlarında sert bir gerileme olacaktır diyor. Ben burada daha çok hani bir gerileme olursa Şubat ayında Suudi Arabistan'dan gelecek borç paralarla olabileceğini düşünüyorum. Bir e, ifadesi de şu: enflasyonun altında kredi kullanıyorsunuz. Bu bir başarı değil mi? Muhteşem başarı deyip şöyle devam ediyor. Baktırdım Cumhuriyet tarihinde böyle bir başarı olmuş mu diye kendimizi muhteşem başarılı görüyoruz. Maazallah bir de başarılı olmasaydı Sayın Bakanımız demek ki enflasyon nerelere gidecekti? Ve e, devam ediyor şöyle: Merkez Bankası'nı ve politika faizini önemsizleştirdik diyor. Para politikasını bitirdik diyor. E, ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bağımsızlığı diyeceksiniz. Yok öyle bir şey. Siyasetçi olarak biz sorumluyuz. Faiz artmayacak artık. Bunu unutun diyor. Ve katılımcılardan biri ithalat, ithalat için opsiyon mekanizması öneriyor. Bakan yardımcılardan birine dönerek opsiyon diye bir şey varmış, bakalım ona demiş. Ben tabii e, e, onların yalancısıyım. <laughs> Gitmedim, beni çağırmadı toplantıya. Hayatta da çağırmaz. E, Remzi abi ne diyorsun? Yani ben şimdi başlığı attım. Bakan Nebati ile dolar krizine doğru gidiyoruz. Bunu bir anlatalım izleyicilerimize. Yani bakana gıcık olduğumuz için demedik bunu tabii ki. Buyur abi.
Evet, e, seni çağırmadılar ama seni başka bir yere çağırdılar, ifade vermeye çağırdılar. Yani çok da e, haklarını yeme. Yani sonuçta bir yere çağrıldın. E, Bakanın toplantısına çağrılmadın ama ifadeye jandarmaya gittin. Sonuçta çağrıldın yani.
Evet.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bakan Bey'i biz severiz. Yani ben özellikle severim. Çünkü hemşerimdir. Hemşeri hemşeriyi gurbette sever diye bir cümle vardır. Onun için gurbette olduğumuz için severim bakanı. Bakan da beni sever. O ayrı bir olay. Şimdi bakanın bu sözüyle Merkez Bankası'nın kapısına kilit vuruldu. Yani Merkez Bankası artık bundan sonra bu anlayış devam ettiği sürece Merkez Bankası hazinenin o sigorta birimi var ya, sigorta birimi, başka birimleri vardır. O birim gibi bir birim oldu Evren. Yani oraya istediği gibi atayacak, istediği gibi politikaya gidecek böyle bir şey çıktı. Bu dünyada olmayan bir model. Bu kafayla Türkiye'ye bir kuruş dahi para girmez Evren. Bakın bugün borsaya bakıyoruz. Borsada yüzde beşe yakın sert satış var. Ama öncesine baktığımız zaman Evren, son dört ayda borsadan sekiz milyar dolar para çıktığını görüyoruz Evren. İşte bu, bu politikanın ürünü. Son dört aya gittiğimiz zaman nedir Evren? Merkez Bankası'na müdahaleyle başlıyor. Yani siz ne zaman Eylül ayında Merkez Bankası'na müdahale ettiniz ki bu müdahale açık bir şekilde belliydi faizin indirilmesi için. Borsa yatırımcısı yabancı dahi bundan rahatsız oldu ve sekiz milyar dolar. Bakın İstanbul borsası küçük bir borsa, çok büyük devasa bir borsa değil. Bu borsadan sekiz milyar dolar çıkması korkunç bir olay Evren. Yine hazine bonosundan keza, keza öyle. Şimdi bakanın bu sözüyle bu çıkış daha da hızlanacaktır. Yani siz ancak bu saatten sonra Türkiye'ye swap getirebilirsiniz. Başka hiçbir şey getiremezsiniz. Ben senin günlerdir söylediğin Suudi Arabistan konusundaki görüşüne katılmıyorum Evren. Daha önce de söyledim. Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye ne sokacaklar Evren? İşte Birleşik Arap Emirlikleri halen çelişkide. Çünkü neyi satacaklarını bilmiyorlar. Türk Hava Yolları'nı satsa büyük tepki gelecek. E, Aselsan'ı satsa kıyamet kopacak. O kadar köşeye sıkıştı ki yani Birleşik Arap Emirlikleri de aptal değil Evren. Yani ne dedi adam? Kıyıda köşede kalmış bir değer arıyoruz dedi. Yani gözü kapalı ben size getirip on beş milyar sokacağım demedi. İşte aynısını Suudi Arabistan'da, Suudi Arabistan çok çok bize swap yapar Evren. Bilemedin birkaç tane daha mülk alır, bilmem ne alır. Onlar da değirmen suyuyla dönmez. Bakın dört ayda sekiz milyar dolar sadece borsandan para çıktı Evren. Korkunç bir rakam. Siz, sen daha ne diyorsun? Ondan sonra Merkez Bankası bağımsızlığı. Yarın bir sekiz milyar daha çıktığı zaman nereye kadar döneceksin bu şekilde? Yani lokal kendi kendine döneceksin. İran gibi bir ülke olacaksın. Ha İran'ın yine doğal gazı var, yine petrolü var. Kendi kendini döndürüyor. Bizim o da yok Evren. İşte yaşadığımızı görüyorsun. Bir İran bize res çekti. üç gün dört gün doğal gaz dedi. İşte geldiğimiz hale bak. Devasa sanayi şirketleri bugün şartel indirdi. Otomotiv sektörün şartel indirdi. Ya bundan daha acı bir şey olabilir mi? Onun için bakanın sözleri bence kesinlikle talihsiz sözler, olmaması gereken sözler.
Hiçbir zaman bir ekonomi bakanının, Hazine ve Maliye Bakanı'nın ağzından çıkmayacak sözlerdi Evren. Hele Merkez Bankası ile ilgili olmaması gereken. Hemen o on milyar dolar konusuna değinmek istiyorum. Bakan dedi ya, vergi avantajından dolayı on milyar e, bozulacak. Evren, onu ben kısa bir e, olayla, bir anımla anlatmak istiyorum o olaya. Yıllar önce ben borsada bir olaya şahit oldum. O dönem Borsa dergisinin yayın yönetmeniydim ki bütün borsacılar tanır, bilir o yönümü de. Ee, işte baba oyuncular vardı. Kim vardı? Rahmetli analım Dündar abi vardı. Dündar Altay, e, Mehmet Temel, İlhami Suaydın, Ziya Sesel. Bunlar büyük operasyonlar yapardı. O zaman borsada operasyon dönemiydi. Ee, bir hisseyi alacakları zaman Evren önce belirli bir e, hisseyi toplar, belirli aracı kuruma virman ederlerdi. Neydi mesela? Diyelim A Turizm hisse senedi, örnek diyorum.
Evet.
En çok biraz patron malları o zaman İş Bankası'nda olurdu. Çünkü teminat e, iş yatırımda teminat için tutarlardı ve oraya aktarırlardı. Ondan sonra piyasaya yayarlardı. Patron mal satacak A Turizm'de ya da B Turizm'de. Bir süre sonra Evren gerçekten iş yatırımdan satış gelirdi. Ve bir anda panik olurdu. İnsanlar çılgınca satardı. Hatta kendi alışlarına verirlerdi, taban yaptırırlardı. Bir anda yüz binlerce milyon lot alır çıkarlardı operasyonu. Şimdi bakanın söylediği bu on milyar dolar da bana biraz onu hatırlatıyor. Borsa operasyonlarına benziyor. Yani olay biraz garip bir olay. İşte on milyar satış gelecek, haberiniz olsun. Satın buradan, bak pişman olursunuz. Evren, hangi şirket on milyar var şu anda? İhracat yapan, ithalat yapan şirketlerin dışında çok ciddi döviz rezervi yok. Biz bunu biliyoruz Evren. Yani e, şirketler. Bunlar da çoğu ara mamul ithal için tutuyor. Hatırlarsan geçen hafta yine bir e, iş adamı isyan etti. Yani bize dolar verin kardeşim, biz kredi istemiyoruz. Ben ihracat yapmak için ithalat yapmak. Şimdi bu adam mı satacak döviz avantajı şey için, e, vergi avantajı için Evren? Yani bunun anlamı yok. Burada belki e, bir iki tane şirkete iki, e, üç milyar dolar sattırabilirler ama on milyar doları kimse hele hele bu ortamda satmaz. Ben bunu gerçekçi bulmuyorum Evren. Tam tersi e, bu operasyonda biraz e, bakan e, şark kurnazlığı yapıyor. Yani biraz psikolojik oynuyor. İnsanların bu seviyeden satışa gelmesini istiyor Evren. Çünkü yine bakanın orada bir sözü vardı. seksen beş milyar dolar rezerv yapacağız diye Evren. E nasıl yapacaksın? Yani sen satmasan, o satmasa, bu satmasa seksen beş milyar doları nasıl satacaksın? Sen Merkez Bankası toplayacaksın. Merkez Bankası bağımsız değildir dediğin anda zaten iş bitiyor Evren. Kimsenin tam tersi kalkar millet dolar alır Evren. Yani bu nedenle bu hiç gerçekçi değil. Ee, gerçekten senin başlığındaki gibi de ciddi bir nebati krizi yaşıyor dolar.
Abi sen bana başlığı değiştirdin ama şimdi ben başlık ne atalım ne atalım dedim. Dolarda Nebati hamlesi diye ben başlık atacağım bu videoya. Çünkü hakikaten dediğin doğru. Yani bu bir e, hamle. Ha, kötü bir şey mi? Hayır. Yani şimdi Nebati de görevini yapıyor. Kuru düşürmeye çalışıyor ve elindeki bütün araçları kullanıyor. Ama bizim itirazımız şu onlara. Yani siz zamanında gerçekten kuru düşürecek reformları yapmadığınız için şimdi yaptığınız işlerle geçici çözümler getiriyorsunuz ve hazineye muazzam yükler bindiriyorsunuz. Allah aşkına şimdi Remzi abi bir de şuradan bakalım. on milyar dolar çözülecek diyor. E bu şirketlerin kısa vadeli borcu ne kadar abi? yüz altmış yedi buçuk milyar dolar. Adam şimdi dolar satıp da kur riskini üstüne alır mı? Bu bana hiç mantıklı gelmiyor. Yani boğazlarına kadar bu insanların borçları var. Bu bir. Buna ne diyorsun abi? Kısaca yorumunu alayım.
Evren, bunun teknik olarak mümkün değil. Yani dediğim gibi, biraz önce de ifade ettiğim gibi tamamen psikolojik bir hamle. Şirketlerin e, ne böyle bir satacağı dolar var. Ha tamam, şirketlerin elinde dolar var, yok değil. Ama bunlar genelde ara mamul için, belirli e, ticaret için elde tutulan ya da borç için bloke edilmiş paralar. Yani öyle kimsenin, herhangi bir şirketin kalkıp da on milyar doları işte burada e, vergi avantajı var diye altı ay, ki orada da bir yanlış bir şey var. üç ay diyor. Bakan ya boş ver siz onu diyor kanunu, biz on altı ay. Ya böyle bir şey olur mu Evren? Yani böyle bir ciddiyet olur mu? Bu olmaz tabii ki. Onun için bu tamamen bir psikolojik e, hamle diyebiliriz. Ama bu hamlenin çok da e, akılcı bir yanı yok. Şark kurnazlığı.
Bir de enflasyonun altında kredi kullanıyorsunuz. Bu bir başarı değil mi? Muhteşem başarı. Şimdi muhteşem başarıysa, şimdi matematik yapalım. Bak hiç bakana bir laf demiyorum. Matematik yapalım. Diyorsun ki hem yüzde otuzun altına enflasyon düşmeyecek hem de faiz artışını unutun diyorsun. E, o zaman şimdi en baba faiz yüzde yirmi, e, neti yüzde on dokuza geliyor. Enflasyon otuz abi. E, otuzdan yirmiyi çıkarttığın zaman e, ne oluyor abi? on puan kayıp. E, bu enflasyon daha da yukarı gittiğinde bunun adı negatif reel faiz. Sen bazı firmalara evet enflasyonun altında kredi veriyorsun ama öbür taraftan milletin anası ağlıyor. Yani ekonomiye çok büyük bir kur şoku olarak dönüyor bu. Ha, kur şokunu da ben hazine garantisiyle bastırayım diyorsun. Ama hazine garantisiyle bastırdığın zaman da o paralar nereden çıkacak? O paralar yine bizden çıkacak. Yani yamalı bir bohça gibi bu. Nereye yama atsanız öbür tarafı deliniyor. Kaçarı yok Sayın Bakan'ın yani. Hiç mantıklı değil dedikleri. Ve e, Merkez Bankası şimdi abi altmış milyar lira karı var. Bu piyasaya sunulacak.
elli milyar lira geçen e, kamuya bir enjeksiyon yapıldı. Abi bu ne demek? Klasik A K P taktiği bu. Yani bizim seninle yıllardır dediğimiz hadise, kredileri patlatacaksın. E kredi patladığında Sayın Bakan'a ben orada olsam şunu sorardım. Dövize talep çıkmayacak mı? Artmayacak mı dövize? Dövize talep artacak. Aynı hikaye. Diğer bir nokta da şimdi Merkez Bankası'nın bağımsızlığı olayı yok, öyle bir şey diyor. Şimdi Merkez Bankası neden bağımsız oluyor Remzi abi? Hükümet kafasına göre para basmasın, kafasına göre para çıkarmasın, Türkiye'de de ya da ilgili ülkede de enflasyon yukarıya gitmesin diye. Ama siz şimdi altmış milyar kar, elli milyar dolar enjeksiyonlar, e artı bu banka kendi kendine de para basıyor. Bakıyoruz yani para arzına falan, artıyor para arzı. Yani siz burada disiplini kaybediyorsunuz. Disiplin, disiplin olmadığı zaman, para basıldığı zaman da enflasyon karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada çok net bir e, hesap yok mu Remzi abi? Yani eğer enflasyon yukarıya doğru gidecek ve düşmeyecekse, faizi de ben indirmiyorum diyorsan yine aynı şeyi söyleyeceğim. Negatif reel faiz ve kuru tutamayacaksın. Bununla ilgili ne diyorsun abi?
Evren, e, bir kere ki ben bankaların e, kredi iştahının olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Kamu bankası da dahil olmak üzere kimsenin kredi falan verdiği yok Evren. Şunu söyleyeyim. Bakan kendisi itiraf ediyor. Ne diyor? Zirve yapacak enflasyon. kırkın üstü çıkacak. Piyasa beklentisi ellinin üstünde çıkacak. Ya Allah aşkına bankalar, koca koca devasa bankaları yöneten C E O'lar aptal mı ya? Yani enflasyonun kırk elli olacağı bir ülkede sana otuzdan neden kredi kullandırsın Evren? Yani mümkün mü? Eşyanın tabiatına, her şeye aykırı. İşte burada anlamadıkları, kendileri de anlamıyor. Ya anlamıyorlar Evren ya da gerçekten yerse diyorlar. Bakın yapabilecekleri tek şey var Evren kredi konusunda. K G F. Zaten Cumhurbaşkanı da söyledi. K G F konusunda hazırlık yapıyoruz dedi. Evren nereye kadar para pompalayarak yapacaksın? Şu anda özel bankalar K G F'yi verir. Niye vermesin? Çünkü devlet destekli, altına devlet elini sokuyor. Ama nereye kadar Evren? K G F ile dünyanın, çünkü geçmişte geçen programımızda da söyledik. Defalarca K G F denemesi oldu. Ne oldu Evren? Ne üretim mi arttı? Ne oldu? Tam tersi bu paralar dövize gitti, arsaya gitti, binaya gitti. Ee, onun için e, ben onları sanmıyorum Evren. Şu anda ciddi anlamda piyasada bir sıkışıklık var. Türk lirası sıkışıklığı var. İnsanlar aptal değil Evren. Kalkıp da enflasyonun yüzde kırk olduğu yerde bankaya yüzde on dokuza kimse parasını götürüp de faize yatırmaz Evren.
Bu şu anda evet e, kur destekli gidiyor e, ki o da bence asıl bir kabus bir konusu. Yani normalde her Türk vatandaşının gece uykusunun kaçması lazım Evren. Çünkü bunun maliyetini ben ödeyeceğim, sen ödeyeceksin. Gidip o marketten aldığımız peynirle ödeyeceğiz. Yaktığımız elektrikle, işte elektrik niye zam geliyor? Bunun için geliyor. Benzin neden geliyor? Bunun için geliyor Evren. Onun için insanlar da aklını başına toplamalı. Evren, politik söylemlerle, e, takım tutar gibi e, siyasi parti felsefesiyle değil, az çok finansal okuryazar. Bakın biz anlatıyoruz Evren. Geçen gün Avrasya'nın altına çok güzel bir yorum vardı. Finansal okuryazarlık öğreniyoruz sayenizde diye ki sen bu konuda Türkiye'de gerçekten büyük emek sarf eden bir insansın derslerinle de. İnsanlar da artık kendi bütçesini yapmayı öğrensin Evren. Bu gerçekleri okusun, görsün Evren. Yani kalkıp da ne on milyar dolar, bunların hepsi hikaye ki basit işte anlatıyoruz Evren. Onun için e, kredi mredi hiç kimse beklemesin. Yapacağı tek şey K G F'dir. K G F de kısa sürede, çünkü belirli bir limit veriliyor her bankaya Evren. Yani K G F'de sonsuz değil. Ha tamam, para basarsın, onu şişirirsin ama bütün dünya tam tersini yaparken, parasal daralmaya giderken, faiz arttırırken sen bunu balonu şişiremezsin. Şişirirsen o balon öyle bir patlar ki Evren, biz seksen milyon onun altında kalırız, eziliriz. Zaten eziliyoruz ama bunlar daha bir şey değil Evren.
Abi benim senin söylediklerinden anladığım şu o zaman, Kredi Garanti Fonu'yla A K P tekrar bir balon şişiriyor ve bu balonun sonu geçmiş yıllarda olduğu gibi yine bir dövize talebi getirecek. Dönüp hayata baktığımda zamlar enflasyonu yukarıya doğru çekiyor, liranın değerini düşürüyor. Bu da bir e, dolara talep getirecek. Hazinenin üstündeki yükler geçen yıllara göre muazzam derecede artıyor. Yani finansal limitler aşırı derecede çok tehlikeli bir ortamda zorlanıyor. Bu işin sonunda da yine geçici düşüşler görsek de dolar T L'de Nebati ile bu sefer adım adım bir krize doğru yürüyoruz galiba. Peki abi, teşekkür ediyorum. Saygılar abi.